Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi Türkiye 14 Mayıs'ta çok kritik bir seçime gidiyor. Hem Cumhurbaşkanı'nın hem de milletvekillerinin seçileceği 14 Mayıs seçimlerinde Türkiye'de birçok parti ittifaklar kurmaya devam ediyor. Değerli izleyenler, son dakika haberi geldi. Yeniden Refah Partisi ittifak kararını açıkladı. Erdoğan'ı kritik süreçte yalnız bıraktılar. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, seçimlere tüm seçim bölgelerinde herhangi bir ittifaka dahil olmadan girme kararı almış bulunuyoruz diyerek Cumhurbaşkanı adaylığı için başvuru kararını açıkladı. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, 14 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçimine yönelik aldıkları parti kararını açıkladı. Fatih Erbakan, yetkili kurumlarımız ve teşkilatlarımızla gerçekleştirdiğimiz çok kapsamlı ve detaylı müzakereler sonucunda 14 Mayıs seçimlerinde herhangi bir ittifak içerisine girmeyeceğiz açıklamasında bulundu. Sizi 21. asrın Erbakanları olarak selamlıyorum. Sizleri sadıklar, kardelenler ve bu hak davanın delileri olarak selamlıyorum. Erbakan hocamız 1960 yılında bu kutlu davayı başlattı. Allah ondan razı olsun. Yeniden Refah Partimiz kısa zamanda büyük bir yol aldı. Milli görüş sancağı asla yere düşmeyecek. Yeniden Refah Partisi yapıcı muhalefet anlayışıyla, milli görüş çizgisinden asla ödün vermeden vakarlı duruşuyla çok kısa sürede milletimizin teveccühüne mazhar olmuştur. Aynı heyecanla bugün de Yeniden Refah Partimiz yoluna emin adımlarla devam etmektedir. Bu yürüyüşte partimiz kısa zamanda büyük mesafe almıştır. Kamuoyu bunun bilincindedir. En güçlü teşkilatların korunması, en son 6 Kasım'da Ankara Arena'da gerçekleştirdiğimiz kongremiz 65 bin insanın katılımıyla Türk siyaset tarihine geçen bir kongre olarak geçti. Çok ciddi bir siyasi aktör olarak, ciddi siyasi güç olarak girdiğimiz açık göstergesidir. Erbakan hocamız vefat ettiği zaman film bitti zannetmeyin demiştik. Film yeni başlıyor. Milletimiz yeniden Refah Partisi'ni özlemektedir, istemektedir. Türkiye ile ilgili somut çözüm önerilerimiz hazır. İlk 100 gün icraatlerimiz kitabımız hazır. Milletimizin yüzünü yine refahla güldüreceğiz. Yetkili kurullarımız ve teşkilatlarımızla gerçekleştirdiğimiz çok kapsamlı ve detaylı müzakereler sonucunda 14 Mayıs seçimlerinde herhangi bir ittifak içerisine girmeyeceğiz. Seçimlere tüm seçim bölgelerinde herhangi bir ittifaka dahil olmadan girme kararı almış bulunuyoruz ifadelerini kullandı.